Görmedim deme. Duymadım de.
Duymadım, görmedim ama.
Püh sana.
Püs sana.
Çok kötü tükürmek insanlara. Püh sana.
Sana pü.
Sana püh.
Bana pü değil. Sana pü.
Bana da püh değil.
Ama sert bir şey atarsam uyanınca kafan acır. Sert oyuncak atarım.
Ama benim canım acır.
Şaka yaptım, yumuşak bir şey vuracağım.
Yumuşak bir şey de vurma.
Yumuşak bir şey vurabilirim.
Vuramazsın.
Yumuşak bir şeyleri vurabilirim. Acıtmaz onlar. Pompona yumuşak onlar atabilirim.
Acıtır, gözüme girer.
Yok, kafanı atacağım.
Kafam çok sinirli. Sana kızıyor.
Benim de kafam sinirli.
Seni gidi gidi yaramaz.
Seni gidi gidi terbiyesiz.
Seni gidi gidi terbiyesiz.
Kafam sinirlendi sana. Bu küstü kafam.
Bak hemen uyu.
Sen uyuma. Büyüme, ben büyüyeceğim.
Sen uyuma, ben uyuyacağım.
Ama uyumazsak büyüyemeyiz.